Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün oyunun yenilenen destek arayüzünü inceleyeceğiz. E-posta nasıl kaldırılır, bağ nasıl silinir, cep telefonu numarası nasıl değiştirilir bundan bahsedeceğim. Lobinin sağ alt kısmında oku var, buraya tıklıyoruz. Sağ üst kısımda ayarlar yazıyor, buraya geçiyoruz. İlk sayfa hesap kısmı oluyor. Hesap kısmından sağ altta destek kısmına giriyoruz. Yenilenen destek arayüzü bu şekilde. Satın alma sorunları hakkında buradan bilgi alabilirsiniz. Örneğin gelmeme, ödeme hatası gibi e, sorunların burada işte çözüm yolları var. Bu arada abonelik nedir, ne işe yarar? Kanalımda e, iptal etme dahil bütün videoları da var. Kanalda gösterebilirsiniz. Burada işte cezalar var. Buradan işte bu notları okuyabilirsiniz. E, bakın sol alt kısımda iletişim yazıyor. Bizim işimiz burayla. İletişim kısmına geçiyoruz. Formu gönder diyor. Sorun kategorisini seçiyoruz. Hesap sorunları bizim işimiz. Ancak başka neler varmış bakalım. Diğer sorun alınmayan öğe, hata, etkinlik sorunu geri bildirimi, önerilen özellik sorunu geri bildirimi, giriş yap, indirme, yükleme ve oyun gecikme sorunu, sorun bildir, ceza arama, satın al, satın alma sorunu ve oynanış unsuru arama bu şekildeymiş. Bizim işimiz hesap sorunları. Hesap sorunlarına geçiyoruz. Sorun ayrıntılarını seç diyor. Buraya geçiyoruz. Hesap bağlantısını sil, hesap hatası, hesap hırsızlığı ve diğer sorun diyor. Biz bağlantı kaldıracağımız için hesap bağlantısını sile tıklıyoruz. Burada hesap türü bizleri karşılıyor. Sosyal medya hesabınızı kaldıracaksınız. Yoksa e, cep telefonu numarasını mı kaldıracaksınız yoksa e-postayı mı? Burada size seçenek sunuyor. Ben örneğin cep telefonunu seçiyorum. Giriş yapabiliyor musun diyor. Evet diyorum örneğin. Bağ kaldırma nedenini soruyor. Eğer cep telefonu içinse geçersiz cep telefonu numarası diyebilirsiniz. Ondan sonra sosyal medyayı seçelim. İşte bağ kaldırma e, sebebini soruyor sana. E-postamı unuttum, şifremi unuttum gibi buradan tekrardan seçenekleri seçmeniz gerekiyor. Ve tabii ki detaylı bir sorun açıklaması yapmanız gerekiyor. Form gönderdiğinizde bu şekilde bir e, mesaj alıyorsunuz. yetmiş iki saat için e-posta üzerinden yanıt göndereceğiz. Sabrın için teşekkür ederiz diyor. E, siz detaylı bir şekilde formu doldurduktan sonra ana ekranınıza böyle bir mesaj geliyor. yetmiş iki saat içerisinde oyunun size dönüş yapacağını e, söylüyor. Tabii ki oyun değişiklik yapma hakkını gizli tutar, sistemsel yoğunluklardan kaynaklı daha uzun da sürebilir. Ancak hesap bağınızı, e-postanızı, e, sosyal medya hesap bağlarınızı ve cep telefonu numaranızı bu şekilde kaldırabilirsiniz. Ayrıca satın alma sorunları hakkında ek bir video çekeceğim. Şimdiden haberiniz olsun. Yeniliklerden haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Burası bir tanıtım kanalı. Bu da bir tanıtım ve bilgilendirme videosudur. Hepinize iyi seyirler, iyi oyunlar. Video beğeni atarak ve yorum yaparak destek olursanız sevinirim. Seviliyorsunuz, cansınız, iyi ki varsınız.